Evet arkadaşlar merhaba. Bugün e, K R Akademi'nin, yani öyle okunuyordur umarım, diğer not defterlerini tanıtmak istedim. Eğitim bilimleri not defterlerini tanıtmak istedim. E, ikiye ayırmışlar eğitim bilimlerini. üç ders, üç ders olarak. Öncelikle gelişim psikolojisi, öğrenme psikolojisi ve rehberlik olan setten başlayalım. Diğer kitaplardaki gibi bunu el yazısı olarak yazmamışlar. Öncelikle bunu söyleyeyim. Şöyle içindekiler. Bu şekilde başlıyor. Öncelikle göstereyim size içeriğini. Bu gelişim psikolojisi. Ondan sonra eksileri ve artıları üzerine konuşalım. Şimdi beğendiğim özellikleri söyleyeceğim. Yine özetin de özeti olarak yapılmış. Bence bütün kitaptan çalışmak yerine, eğer tabii ki de ön bilginiz varsa, yani sıfırdan değil ön bilginiz varsa, tekrar amaçlı bütün kitabı açmak yerine ve elinizde not yoksa gerçekten güzel bir kitap olmuş. Örnekleri çok güzel, çok kaliteli. Kısa kısa vermiş her şeyi ve gerçekten ben anlatım tarzını beğendim. Aralara e, Ö S Y M bundan sordu, bu şekilde sordu, bu başlığın, bu tanımın birebir aynısını sordu gibi bölümler de eklemişler. Mutlaka bil, fark yaratan örnekler gibi önemli yerleri de eklemişler. Gerçekten bu anlamda çok güzel. Hala gelişim psikolojisindeyim bu arada. Şimdi öğrenme psikolojisine geçtim. Şöyle göstereyim. Yine e, biraz az verdikleri için bazı bilgileri. Tabii not alma, yani bu sonuçta bütün kitabı anlatmadığı için az veriliyor. Siz boşluklara kendi örneklerinizi, istediklerinizi yazabilirsiniz. Bu anlamda boşluğu yeterli kadar vermişler. Kavram haritaları da güzel. Dezavantajını söyleyecek olursam, biraz kağıdın kalitesi mi bilmiyorum. Benim çok hoşuma gitmeyen bir kalite. Hadi o da çok önemli bir şey değil de daha bir kere kullanmama rağmen çalıştığım sayfa, ilk sayfa bir kere açar açmaz yırtıldı. Bu anlamda biraz o kaliteyi düşürmüşler. O kaliteyi düşük tutmuşlar. Mesela göstereyim. Bakın şu sayfa. Daha bunu bir kere açtım. Bir kere okudum bunları. Hemen yırtıldı.
Ama onların dışında ben bu yayını beğendim. Mantıklarını çok beğendim. Yine kendi paramla aldım. Bunu hep belirtiyorum. Ayrıma dikkat. Fark yaratan örnek mutlaka bil gibi bölümleri var. Hı, bir de e, güzel olan da şu. Eskiden e, ilkokulda, ortaokuldayken kitaplarımızın arkalarında veya okul kitaplarının arkasında şöyle örnekler olurdu. Testten ziyade böyle boşluk doldurma, doğru yanlış gibi etkinlikler vermişler. Bu da güzel. Beğendim. Rehberlik. Her ünitenin sonunda var bu. Yani konuyu biliyorsanız, bir kere çalıştıysanız, üstüne tekrar edeyim diyorsanız güzel. Bu da ikinci bölüm. Program geliştirme, öğretim yöntem ve teknikleri, ölçme ve değerlendirmeden oluşuyor. Bakalım buna da. İçindekiler. Ee, hangi öğretmen yazıyorsa onun fotoğrafını koymuşlar. İnandırmak için herhalde. <laughs> Program geliştirme. En başta da bölümlere başlamadan önce hangi sorudan, hangi üniteden e, kaç tane soru çıktığını bu şekilde gösteriyor. Güzel. Şöyle hızlıca geçeyim. Rengarenk olması da güzel. Yine her zamanki dediğim gibi. Bakın boşluk doldurmaları da vermişler. Dikkat diyor mesela. Ö S Y M bu bölümden her yıl en az bir soru sormaktadır. Atıyorum hangi bölümse. Yani bu tarz şeyler de çok güzel. Hani konu anlatımının yanında ben her zaman neye dikkat etmem gerektiğini. Ya sonuçta ders dinlemiyorsunuz, okuyorsunuz full. Ve neyden çıkacağını, neyin ağırlıklı olduğunu kimse size söylemiyor. Ama kitapta bu bölümlere yer vermesi güzel. Yine sınıf yönetimi. Sınıf yönetimi bölümünde de yine aynı şekilde dikkat, bunlara odaklanın, bunlara önem verin gibi. Şöyle göstereyim. İlerleyelim biraz. Öğretim yöntem teknikleri. Unutma, bağlantı kur, Ö S Y M sordu gibi bölümler var.
Ölçme değerlendirme. Tüyolar, hatırlatıcı örnekler, dikkat gibi bölümler var. Ölçme değerlendirmeyi yazan hocamız örnek sorular da vermiş. Hızlı geçeyim. Bu matematiksel, istatistiksel, istatistiksel işlemler. Bu da bu şekildeydi arkadaşlar.